Önce iPhone beş S pili sipariş vermiştim. Geldi. Böyle bir naylona sarıp getirmişler. Hatta tam olarak nasıl gönderildiğini göstereyim. Bir saniye. Ee, şu anda nasıl gönderildiyse o şekilde yine sarıyorum. Heh. Şöyle gönderilmiş. Böyle bir poşetin içinde geldi. Çiçek sepetinden. Tarık G S M'den gelmiş. Bu şekilde. Şimdi bunu açalım. Şöyle yavaşça açtık. Kutu içerisinden çıkan malzeme bu. Şimdi ambalajlama çok kötü. Öncelikle onu bildireyim. Ee, tarihler, barkod numarası falan bir şeyler yazmışlar şöyle. Şimdi bu bataryayı deneyelim. Bakalım çalışıyor mu? Ee, doğruyu söylemek gerekirse ben bunu az önce denedim. Çalışmıyor. Evet, şöyle yaptık. Bu arada ekranda yeni, gördüğünüz gibi jelatin üzerinde duruyor. Kas, şu elimdeki kasayı toplamaya çalışıyorum. Şimdi bu bataryayı şöyle güzelce yerine yerleştirelim. Evet, bataryayı yerine yerleştirdim. Şimdi bataryanın pinini takalım. Soket, soket bağlantısını yapacağım şimdi. Bir saniye. Evet. Bataryanın soket bağlantısını yaptım. Burada göründüğü üzere bağlı. Ekran soketlerim bağlı. Kapattım. Bakalım çalışacak mı? Şöyle düğmeye basalım. Gelen giden yok. Bir de şarj kablosunu bağlayalım bakalım. Belki şarj bitmiştir. Şarj oluyorsa bataryada sorun yok demektir. Evet, şimdi kabloyu bağladım. Ekran geldi. Ee, şimdi muhtemelen bu gelecek, gidecek, gelecek, gidecek. Gördüğünüz gibi gitti. Bir daha gelecek. Geliyor, gidiyor.
Şimdi bu durumda ne oluyor? Bu batarya bayat, bozuk batarya anlamına geliyor. Bataryanın içindeki iyonlar bitik. Bozuk batarya göndermişler. Hayatımda en sevmediğim, en nefret ettiğim olay. Bataryayı kontrol etmeden böylece göndermişler. O yüzden bunun iade edilmesi için çiçek sepeti nokta com'a şimdi talep oluşturacağım. Durum bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Hatta ve hatta şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bataryanın çalışıp çalışmadığını göstermek için. Kabloyu söktüğüm an gördüğünüz gibi gitti. Niye? Çünkü batarya ölü. Allah razı olsun. Yine bir hüsran daha. Durum bu.